Yaban keçileri var.
Akyaka Akvaryum Koyu'nda oluşan travertenler günlük gezi teknelerinin uğrak yerlerinden biri oldu. Turist getiren tekne sahiplerinin fark ettiği travertenler yerli ve yabancı turistlerin yeni gözdesi haline geldi. Koyda çekilen fotoğrafları inceleyen Jeofizik Mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan, bu travertenlerin turizm açısından çok önemli olabileceğini söyledi. Ercan, böyle bir oluşumu içmelerde de gördüğünü ve suyun da ılık olduğunu dile getirdi. Aynı kırık kuşağından gelmiş olabileceğini söyledi. Ercan, zaman içinde oluşumun tıpkı Pamukkale gibi olabileceğini belirterek yerinde görüp boyut ve su çözümlenmesini yapmak gerektiğini ifade etti. Su yönünü değiştirmezse aynı şekilde gelişmeyi sürdüreceğini kaydeden Ercan, bu güzelliğin yeni bir turizm çekiciliği yaratabileceğini söyledi. Tekne kaptanları uzun yıllardır var olan bu oluşumların fark edilmediğini, dağdan gelen suyla oluştuğunu düşündüklerini belirtti.
Ama tabii insanlar fazla dikkat etmediği için burayı göremiyor. Biz her sabah e, Marmaris'ten hareket ettikten sonra yarım saat sonra buraya geliyoruz. E, gemide bulunan yerli ve yabancı turistlerimizi, misafirlerimizi burada bir yüzme molası veriyoruz. Yarım saat falan. E, onlar da memnun kalıyorlar. E, deniz çok temiz gördüğünüz gibi. Demek ki yukarıdan e, fazla akarsu var. Kışın yağışlardan dolayı. Bu yağışlarla ilgili e, yağışlar fazla olduğu için bu travertenler kendi kendine oluşuyor burada. Şimdi bakarsanız bu köşede zaten bir oluşum daha orada başladı. Ee, buradan sonra burada da bir oluşum daha başladı. Aynı Pamukkale görünümü andırıyor. Ee, yeşillik var orada. Bu su yaz boyunca devam etti. Oradan bir kaynak devamlı e, denize doğru tatlı su akıyor.